Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Merhaba kıymetli dostlar. Yüce dinimiz İslam'ın güzelliklerini ayet-i kerimeler, hadis-i şerifler, menkıbeler ve ibretli kıssalar ile aktarmaya çalıştığımız bir sohbet ile daha birlikteyiz Allah'ın izniyle. Rabbim anlatılanlardan, aktarılanlardan nefislerimizi ve nesillerimizi nasipdar eylesin. İslam'ı gerçek manada öğrenen ve yaşayan salih kullarının zümresine ilhak etsin bizleri diyerek bugünkü sohbetimize başlayalım inşallah. Bakalım Rabbimiz bizleri hangi vesilelerle nasiplendirecek? Canlar, Nasuh tövbesini duymuşsunuzdur. Nasuh, mübalağa olarak çok çok nasihat eden anlamındadır. Hakiki tevbenin yapan kişiye nasihati vardır. O günahın olmaması gerektiğini, yapılmamasını anlatır. Tövbenin aynı zamanda müthiş bir temizleyici özelliği vardır. Konuyla alakalı geçmiş günahları bir çırpıda silen kaliteli bir silgi gibidir. Şirki bırakıp iman eden sahabenin en büyük korkusu ve utancı geçmiş günahlarının ne olacağıydı. O kadar muzdariplerdi ki bu konuda. Nihayet ayet indi. Pişman olup iman ettikleri için onların geçmişe ait ne kadar günahları varsa hepsinin silindiği müjdesi verildi. Bundan sonraki hayatlarına sıfırdan başladılar. Hem bu öyle bir silgi ki iz ve leke bırakmaz ama çöp kutusunda bekletilir. Arada bir kendisini hatırlatarak tekrar pişmanlık ve gözyaşı oluşturur. Bu da amel defterine artı değer olarak yazılır. İşte şerlerin hayra dönüşmesi hadisesine bir örnek de budur. Kişi geçmişte yaşadığı bu günahı hatırladıkça üzülür ve tekrar tekrar af diler. Her af dilemesi de günahlarının dökülmesine ve Allah'ın rahmetine, muhabbetine sebep olur. İyiliklerinin artmasını sağlar. Tövbe, herhangi bir hata ve pişmanlıktan dolayı vicdanın rahatsız olması, vücuda darlık vermesi sonucu ihlas ve samimiyetle o işten vazgeçmeye niyet etmek ve söz vermektir. Ancak bu söz veriş dilde kalmayacak. Kararlılıkla niyet edecek ki vücut ve azalar bu niyetin etkisi altına girsin. Öyle bazılarımızın yaptığı gibi tövbe, tövbe ya Rabbi deyip dedikoduya kaldığı yerden devam etmeyecek.
Tövbe gidilen bir yoldan geri dönmektir. Hani bazen bir adres bulmak için sokağın sonuna kadar gidersin, sonra yanlış yolda olduğunu anlayıp geri döner gelirsin ya, öyle işte. Sonra doğru adresi bulur ve ona yönelirsin. İnsan samimiyetle tövbe etmedikçe nefis ve şeytan vesvese vermeye devam eder. Öyle bir tövbe olmalı ki canlar, nefis teslim olsun, şeytan ümidini kessin. İyi de her zaman böyle tövbeyi nasıl bulalım? Her defasında tövbe ettiğimiz halde yine bozuyoruz derseniz Mevlana'nın şu sözü aklınıza gelsin. Burası ümitsizlik dergahı değil. On kere, yüz kere tövbeni bozmuş olsan da tövbe et, yine gel. Mevla bir kapı aralamış olmasa Mevlana bu sözü söyleyemez dostlar. Hem nereden biliyorsun? Belki bu son tövben olacak, bu kez göl maya tutacak. Belki de bir daha o günahı işlemeden öleceksin. Sık sık tövbesini bozup pişmanlık duyduğu şeyleri yapanlar kulların gözünde güvenilirliğini yitirirler. Çünkü kimse onun kalbini yarıp da bakamaz veya bu son tövbesi mi bilemez. Bunu da göz önüne almak lazım. Kur'an hocası bir dostumuz şöyle bir tespitini aktarmıştı bizlere. Kur'an kursu kayıtları yapacağımız zaman bize iki türlü talebe gelir. Bunlardan bazıları, hoca bak beni fazla zorlama, benim tansiyonum, şekerim var, öyle fazla sıkıntıya gelemem. Beni idare edeceksin. Bu yaştan sonra ben ne öğreneceğim? Kuru ağaç eğilir mi? Deyiver bana he? Kuru ağaç eğilir mi? Der. En zoru bunlardır talebelerin. Daha tövbe edememiş, sağında nefsi, solunda şeytan gelmiş. Birini kayıt ederiz, diğer ikisi yedekte gelir. Biz üçüyle de uğraşırız. Bazen bu teke iner, bazen öylece gider. Bu grup talebe devamsızlık yapar. İşlerinin ne kadar yoğun olduğundan bahseder. Kuru ağaç olduğu ön yargısı ile geldiğinden öğrenmeye karşı kapalıdır. Zorlanır, daralır, sıkılır. Uğraşmanın manasız olduğunu düşünür. Sonra da şu kadar zaman kursa gittim bir şey öğrenemedim veya falan hoca bana öğretemedi der. Pişmanlığı dilinden aşağı inmemiş kimse gibidir. Diğer talebe de gayet mütevazi bir şekilde gelir. Bugüne kadar Kur'an ve dinle ilgili gereken hizmeti alamadığından bu kursların onun için çok güzel bir fırsat olduğundan bahseder.
Ölüm gelmeden bizim gelmemiz onun için göz aydınlığı gibidir. Eksiğimiz çok hocam. İşten güçten, hoca yokluğundan geri kaldık. Allah affetsin inşallah. Bundan kelli onun yolunda yuvarlanacağım der. En sevdiğimiz talebe tipidir diye de gülümser hoca efendi. Gözü gönlü açık dinler. Yaşı gereği unutur çok şeyi ama siz tekrar tekrar hatırlatmaktan gocunmazsınız. Her defasında mahcubiyeti yüzünden okunur ve en çok da bunlar sever bizi. Öğrenmeye heveslidir. Devamlı gelmeye, ders kaçırmamaya çalışır. Öğrendiklerini yaşama katma çabasındadır. Dahası bildiklerini çevresine anlatır. Pişmanlığını dilinden gönlüne indirmiş kimsedir. Bizden de övgüyle bahseder, dualarına katar. Açığını bilir, kapatmak isteyene karşı da nankör değildir. Bu ikinci grup tövbe eden ve bu konuda da samimiyet gösteren talebe grubudur. Allah onların hayrını arttırsın, diğer gruba da tövbe nasip etsin. Bizim hayatımızda zaman zaman bu iki talebenin iç çekişmesine benzer. Hemen her konuda tövbe ederiz. Emin olun, ne kadar samimi olursanız o kadar etkili olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tövbe eden o günahı hiç işlememiş gibidir buyurmaktadır. Ne güzel bir müjde değil mi? Allahu Teala kullarına karşı çok merhametli, affedici ve lütufkardır. Aynı zamanda settar, yani günahları kapatıcıdır. Yeter ki biz tövbe yolunu tutalım. Dostlar, gelin biraz da nefis tehlikesinden bahsedelim. İffet, insanın arzularını, tutkularını, aklının ve inancının kontrolünde tutarak Allah ve insanlar nezdinde kendisini küçük düşürecek davranışlardan sakınmasını sağlayan erdemdir. İffet, Kur'an-ı Kerim'de haya ve vakar, kişinin kendi şahsiyet ve onurunu koruması diye tarif edilir. Nefis, her fırsatta Müslümanın dingin ve düzgün tutmaya bütün gücüyle çaba harcadığı hayat yolunda araya giriyor, kişinin aldığı terbiye ve ilim sınırlarını, olgunlaştı sandığı karakterini zorlamaya başlıyor. Sağdan soldan, önden arkadan şeytanın fısıltıları da araya girince bu güçlü ve akıl çeldirici koalisyon karşısında iman, imtihan denen çetrefilli süreçten geçiyor.
Bu dar zamanda en zayıf yerin veya zaafların kapı aralayabilir bu düşmanlara. İki ateş arasında kalan iman gücü, sen, gücü nispetinde seni günahtan alıkoymaya çalışır. İşte o an aklına şu cümleler veya benzeri motivasyon veren ifadeler gelirse Allah'ın izniyle belki güç kazanırsın. İbadetlerin meşakkatleri gider, sevabı kalır. Günahların lezzeti gider, azabı kalır. Sen nefsini terbiye etmezsen, nefsin seni terbiyesiz eder buyurulmakta. Canlar, ne buyuruldu Talak suresi ikinci ayet-i kerimede? Kim Allah'tan korkarak haram işlemekten yüz çevirirse Allah ona mutlaka bir çıkış yolu yaratır. Ey can! Şeytan senden ümidi kesene kadar savaşmaya devam edecek. Ya senin savunman nasıl olacak? Gerekli donanım, teçhizat ve silahların var mı? İman komutanına iffet, vakar, irade, sabır, dua ve benzeri güzel askerlerle donanmış bir ordu sunmak gerek. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şu duası bize ilham veriyor, hem de işimizin ne kadar zor olduğunu gösteriyor. Allah'ım, göz açıp kapayıncaya kadar da olsa beni nefsimle baş başa bırakma. Onun gibi günahlardan korunmuş mübarek bir peygamber bile böyle diyorsa biz kendimizden nasıl emin olabiliriz? Göz açıp kapayıncaya kadar. İnsan düşünüyor bazen, o günün şartlarında göz açıp kapayıncaya kadar hangi günahlar işlenebilir ki? Misal, anlık da olsa haram birine haram bir bakış atılabilir. Saniyelik ten teması olabilir. Bir anlığına haksız bir yere birine kaş çatıp kalbi kırılabilir. Öfkelendiği birine birkaç saniye içinde haksız yere kılıç çekip öldürülebilir. O günlerde bu ve benzeri şeyler olabilirdi. Tek el hareketiyle kellesi gidenler vardı. Kaş gözle bile alay edenler veya gıybet yapanlar her zaman olmuştur. Peki ya günümüzde bir insan göz açıp kapayınca kadar hangi günahları işleyebilir?
Dostlar, aklıma onlarca şey geliyor. Özellikle sosyal medya üzerinden bir saniyede bile neler oluyor neler. Gerçek hayatta da aşağı kalır yanı yok yani. Şehirlerimizin, caddelerimizin, çarşı pazarın hali ortada. Bir mimik, bir hareket günaha onay veren bir tik hükmünde. Su uyur, düşman uyumaz. Mağlup olmamak için devamlı uyanık kalmak durumundayız. Bir anlık gaflet, bir ömürlük azap olmasın. Ölçü belli, duamızın özü belli. Allah'ım göz açıp kapayıncaya kadar da olsa bizi nefsimizle baş başa bırakma. Zira nefis kötülükten başka bir şey istemez. Bizi onun şerrinden koru. Allah'ım sen affedicisin, cömertsin, affetmeyi seversin. Bizleri de affet. Evet canlar, bugün de sohbetimizin sonuna geldik. Sohbetimizi beğendiyseniz abone olup bildirimleri açmayı ve başkalarının da istifadesi için paylaşmayı unutmayınız. Dualarda unutulmamak dileğiyle Rabbim hepimizi zatına kul, Efendimiz'e ümmet, ehli beytine yoldaş eylesin. Sohbetin tesiri için, cümle geçmişlerimiz için, Efendimizin ve ehli beytinin temiz ve pak ruhları için, hasreten Allah rızası için El Fatiha. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun.